Ya bana bir şey deme. Seninle olduğunca muhatap olmak istemiyorum. Çünkü zorla senin yüzünden evleniyorum. Biliyorsun değil mi bunu? Ben hayatımı yaşamak istiyordum. Neyse, seninle konuşmayacağım daha fazla. Çekil. Ailenlerle tanışacağım. Heyecanlıyım bayağı bir. Kim o?
Parla şey öf. Daha onu açıklayacağım. Firo çeksene arabayı parkın oraya. Efendim Parla.
Tatlım, yanımıza gelir misin?
Tamam canım.
Ya üf, ne oluyor? Anlamadım hiçbir şey. Birisi bana bir şey açıklayabilir mi artık? Yoksa Serkan, düşündüğün şey olmamalıdır umarım.